Merhabalar Yeni Sayfa izleyicileri. Bugün Sacide Yayın ekranlarda. Evet, kraliçemiz, Dağcılar Kraliçesi olarak bahsedelim. Evet Sacide Hanım, sizleri tanıyalım.
Marmarisliyim, Sacide Yayın. Eşim Hasan Hüseyin Yayın. Eşim e, ve ben e, kendi e, adımıza ait bir anaokulumuz var. Onu işletiyoruz. Aynı zamanda Çağdaş Bilim Koleji e, kurucusu üyelerindeyim. Dağcılık e, benim e, tutkum ve e, çocuk yaşlara dayanıyor. Bu e, çocuk yaşlarda ben e, bizim e, evimiz e, dağ kısmının eteklerindeydi ve sürekli kendimi hep dağlarda bulur, bulurdum. Ve bu, bu tutku zamanla gelişerek ben de önce doğa yürüyüşleriyle başlayıp sonra Türkiye'nin birçok e, zirvelerine çıkıp en sonda e, da on beş gün oluyor. E, Afrika, Tanzanya, Kilimanjaro, Uhuru beş bin sekiz yüz doksan beş metreye çıktım. Bu bir kadının azmi ve cesaretiyle oluşmuş bir başarıdır. Hele ki Marmaris'te, Marmaris'te bir kadın olarak bunu yapmanın, bu zirveye ulaşmanın gururu ve mutluluğunu yaşıyorum.
Evet, Sacide Hanım, çocukluktan beri dağ, dağlara tırmanıyordunuz. Sizi bu dağlara iten neydi?
Doğayla iç içe olmamdı. Eskiden Marmaris'te turizm yoktu. O zamanları tarlada, bahçede çocukluğumuz geçti ve bizi babamız çok küçük yaştan beri hep çalıştırdı. Narinci ağaçlarımız vardı. Ben <laughs> meyveleri hep böyle ağaçların tepesinde yemeyi severdim. Bu dan dolayı doğada olmak hep bir doğa aşkı oluştu bende. Tabii ki zamanla evlendik, çoluk çocuk oldu derken bir ara vermişliğim var. Sonra belli bir yaşa gelince dedim ki kendim için ne yaptım, ne yapabilirim? Ve kendimi doğanın içinde buldum. Daha sonra geliştirdim. Marmaris Zirve Dağcılık'la devam ettim. Onlarla bir doğa yürüyüşleri, bayağı bir doğa yürüyüşleri yaptım. E, sonra biraz daha ilerletebilirim diyerekten ilk Antalya Kızlar Zirvesi e, zirvesini yaptım. Daha sonra e, Karadeniz Kaçkar Dağı'na çıktım. Ve bana kocam <laughs> dedi ki Ağrı mı geliyor yoksa arkasından? Hiç fikrim yoktu. Hiç Ağrı'ya çıkacak bir planım yoktu. E, dedim neden olmasın? Ve e, hedefime koydum Ağrı'yı. Ağrı da zor bir dağdır. Hele bir bayan için de çok zor, zordur. Ve ben Ağrı'yı gerçekleştirdim. Ağrı zirvesini yaptım. Yani Türkiye'de birçok dağlara çıktım. Zirvelerini yapmıştım. Sonra dedim ki birazcık da yurt dışında neler var bir onu araştırayım. Benim arkadaş grubum Nepal, Everest Base Camp'a gitme karar verdi. Ben bu gruba dahil oldum ve geçen sene Everest Base Camp'ını gerçekleştirdim. O da çok zordu. Yani onu da on dokuz günde tamamladık.
Sonra dedim ki, yani aslında Afrika hiç hedefimde değildi. Kendiliğinden önüme geldi ve dedim ki yapabilirim herhalde. Çünkü beş bin sekiz yüz doksan beş metre, neredeyse altı bin metre. Ben bunu yapabilir miyim? Evet yaparsın. İçimdeki sese, kendime güvenerekten ben yedi Şubat'ta Afrika Uhuru Zirvesi'nin beş bin sekiz yüz doksan beş metresine çıktım. Çok zordu. Evet, şimdiye kadar birçok zirveler yaptım ama bu da bana çok zor geldi. Çünkü şöyle, şimdi biz bu zirvelere aşamaları var. Birinci kampımız, ikinci kampımız ve bu kamplarda birer gece konaklayarak devam ediyoruz ve beş saat, altı saat, yeri geliyor yedi sekiz saat yürüyoruz. En son üçüncü kamptan dördüncü kampa geçerken bir dokuz saat yürüdük biz. Akşamüstü beş altı gibi geldik ve o gece de zirve atağı yapacağız. Bir iki saat dinlenme verildi, yemek molası verildi ve dediler ki sekizde yatış, on birde kalkış. Tabii ki sekizde yattık ama benim kafam <laughs> stres, acaba yapabilir miyim? Çünkü ilk defa bu kadar bir yüksekliğe çıkacağım. Yükseklik irtifa hastalığı var ve bunu buna kapılmamak için tabii önceden ilaçlarımız var, onları kullanıyoruz ama ne kadar da ilaç kullansan acaba olur muyum korkusuyla uyuyamadım. Sıfır uykuyla on birde kalkış yaptık, on ikide yürüyüşümüze başladık ve sürekli dik, dik yürüyoruz ve tempomuzu da hızlı tuttu rehberimiz. Çünkü o kadar çok gruplar var, vardı ki o gruplar hep böyle geçme çabasındaydı. beş bin altı yüze yaklaşırken içimin geçtiğini fark ettim. Uyuklayarak yürüdüğümü ben de farkındaydım ve rehberimiz uyardı. Sacide dedi, seni dedi Stelo zirvesi var, beş bin altı yüz ilk zirve. Genelde dağcıların birçoğu buradan geri dönüş yapıyor. Yani beş bin sekiz yüz doksan beşe çıkamıyorlar. Ben dedi sizi orada bir gözlemleyeyim dedi. <laughs> Yani onun o sözü birden suratıma bir tokat yemiş gibi oldum. Dedim ki Sacide ne oluyor, yaparsın, senin bir hayalin var. Buraya kadar gelmişsin, beş bin altı yüze kadar gelmişsin. Sen beş bin sekiz yüz doksan beşe mi çıkamayacaksın? Hocam çıkacağım dedim. Tamam dedim ve sonra gülerek anlatıyorlar. Sen öyle bir kendine geldin ki <laughs> bastım yani diyorlar.
Evet.
Zirveye ulaştık ve orada tabii biz bayanlar duygusal oluyoruz. Gözyaşlarım sel oldu. Bir bayan arkadaşımla sarılarak ağladık. Mutluluktan uçuyoruz. Ve o zirvenin e, o manzarasının karşısında böyle bir hayaldeymişim, bulutların üstündeymişim mutluluğu var.
Geri dönüşe geçtik. E, tabii inişler daha çok tehlikeli. Yapmış olmanın verdiği bir rahatlık. İn,
Dönüş yapanlar oldu mu bu arada?
dönüş, evet, gruptan iki arkadaşımız mesela beş bin altı yüz metreden geri döndüler.
Hı hı.
Ee, birçok dağcı oradan geri dönüyor ve birçok dağcı hastalanarak geri dönüyorlar. Helikopterlerle onları hastaneye ulaştırıyorlardı. Ama tabii ben o hastalığa yakalanmadım ve ben o zirveyi yaptım. Onun verdiği mutlulukla, çok rahatlıkla biz e, saat on bir buçuk gibi dördüncü kampımızdan kampımızda olduk. Ya, aslında esas zul olan kısmı, tabii yani o kadar yürümüşsün, etmişsin. Bir iki saat daha dinlendik. üç bin iki yüz kampına ineceğiz. O da altı saat sürdü. Benim <laughs> yani artık böyle e, pert oldum yani çok yoruldum. Çok şey oldu.
yirmi beş saate yakın bir süre.
yirmi beş saate yakın sıfır uyku diyeyim neredeyse. Belki yarım saat, o üç saatlik uyku diliminde yarım saat, bir saatte uyudum ya, yani içim geçti diyeyim. E, ve böylelikle tamamlamış oldum.
Evet. Spor severlere, çocuklara neler söylemek istersiniz?
Öncelikle e, ailelere derim ki e, çocuklarınızı e, spora e, alıştırmalarını ve spor yapmalarını e, ellerinden gelen gayreti göstersin. Ama onlar kendi çapında. Her türlü branş var. Hangisine daha yetenekliyse o çocukları ona doğru yönlendirsinler derim. Çünkü ben, benim de spor geçmişim var. Ben ilkokul ve ortaokul, lise bölümünde Türkiye çapında uzun koşardım, maraton koşardım. Yani derecelerim var. Muğla bölgesinde sürekli birinciliği e, alırdım. Eskiden tabii ki bu kızların spor yapmalarına pek şey yapmazlardı, desteklemezlerdi. Babam da desteklemiyordu ama hocalarımın gayretiyle babamdan izin alarak beni birçok yarışa götürmüşlerdir. Ve ben tabii ki altyapım spordan geldiği için bu dağcılığı çok daha rahatla başardım.
Başardınız. Evet.
Evet.
Evet, Yeni Sayfa izleyicileri, bugün Sacide Hanım'ı konuk aldık. Evet, herkese ne diyoruz? Çocuklar haydi spora.